Merhaba deniz dostları. Bugün sizleri dalgaların altında saklı, rengarenk bir dünyaya götüreceğim. Haydi derin bir nefes alın ve hayal gücünüzü çalıştırın. Şimdi okyanusun serin sularına dalıyoruz. İlk olarak mercan resiflerine ulaşıyoruz. Aman tanrım, burası tam bir renk cümbüşü. Kırmızı, turuncu, pembe ve mor mercanlar. Tıpkı deniz altındaki sihirli bir bahçe gibi. Aralarından geçen küçük balıklar sanki oyun oynuyormuş gibi hızlıca yüzüp kayboluyorlar. Bakın şu ileride kocaman bir deniz kaplumbağası var. Sakin ve zarif hareketlerle süzülüyor. Onun kabuğu zamanla oluşmuş desenlerle dolu, adeta bir sanat eseri gibi. Denizaltı dünyasında her şey bir uyum içinde. Biraz daha ilerlediğimizde minik deniz atlarını görüyorum. Çok ilginçler, değil mi? Tıpkı masallardaki ejderhalara benziyorlar ama minicikler. Biliyor musunuz? Deniz atlarında erkekler doğum yapıyor. Evet, evet, yanlış duymadınız. Bu küçük dostlarımız doğanın en büyük sürprizlerinden biri. Ve işte büyük mavi derinlikler. Burada gizemli yaratıklar saklanıyor. Belki de dev bir balina, okyanuslarda gezinen en büyük canlılardan biri. Hayal edin, bir futbol sahasından bile daha büyük olabilirler. İşte böyle denizlerin altında keşfedilecek o kadar çok şey var ki. Her dalga yeni bir macera getiriyor. Ama unutmayalım, bu harika dünyayı korumak bizim elimizde. Şimdi gözlerinizi kapatın ve suyun altında süzüldüğünüzü hayal edin. Ne kadar da huzur verici, değil mi?
Selam minik denizciler. Denizlerin büyüsünü keşfettik ama şimdi çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Okyanusları korumak. Biliyor musunuz, denizlerde yaşayan her canlı doğanın büyük bir parçası. Ama maalesef bazı insanlar bilinçsizce çöp atarak bu muhteşem dünyaya zarar veriyorlar. Okyanusa atılan plastikler deniz kaplumbağalarının, balıkların ve hatta büyük balinaların bile hayatını tehlikeye atıyor. Örneğin plastik poşetler suyun içinde bir deniz anasına benziyor ve zavallı kaplumbağalar onları yiyecek sanıp yutuyor. Sonuç? Çok üzgün bir kaplumbağa. İşte bu yüzden denizleri temiz tutmak çok ama çok önemli. Siz de küçük ama güçlü kahramanlar olarak her zaman çevrenize dikkat edebilirsiniz. Sahile gittiğinizde yere çöp atmayın. Hatta gördüğünüz çöpleri toplamak için bir çöp torbası getirin. Ayrıca suyu tasarruflu kullanmak da denizleri korumanın yollarından biri. Denizler sadece suyun içinde yaşayan hayvanlar için değil, bizim için de çok önemli. Havanın temiz kalmasını, yağmurların yağmasını, dünyamızın sağlıklı olmasını sağlıyorlar. Eğer biz okyanusları korursak, onlar da bizi koruyacak. Peki siz de okyanus dostu olmaya var mısınız? Birlikte denizlerimizi temiz tutabilir, suyu israf etmemeye dikkat edebilir ve doğaya zarar vermeyen seçimler yapabiliriz. Unutmayın, denizlerimiz ne kadar temiz olursa içindeki canlılar da o kadar mutlu olur. Haydi el ele verelim ve mavi dünyamızı koruyalım.